Evet sevgili takipçilerim, şu anda hangi köy daha burası?
Kayapınar, Eşme.
Evet sevgili takipçilerim, şu anda Eşme Kayapınar köyündeyiz. Köy sakinlerimizden Mustafa Bey çiftçilikle uğraşıyor kendisi. Bize kısaca bu bölge hakkında ve bölge yöre hakkında bize bilgiler verecek. Mustafa Bey, her sene yetiştirdiğiniz ürünler hakkında biraz bir bilgi alabilir miyim? Hangi tür ürünleri yetiştiriyorsunuz?
Ya bizde tütün var, <clears throat> bağ var. Yani arpa buğday zaten mevcut. Bunları yetiştiriyoruz.
Yani genellikle bu yöre geçimini bu maddelerle mi sağlamaktadır? Bu ürünlerle mi sağlamaktadır?
Evet, evet.
İthalat, ihracat olayları yaşanmakta mıdır?
Ya ihracat ediliyor buranın yerleri. Mesela üzüm dışarıda gidiyor. İç piyasaya da gidiyor. Tütün zaten o da aynı. Dışarıda gidiyor, içeride de.
Peki daha önceki yıllara göre sizce çiftçilik kolaylaştı mı? Daha mı zorlaştı?
Çiftçilik kolaylaştı ama parası yok. Para yok yani.
Gelir dengesi bozuldu diyorsunuz.
Bozuldu yani.
Evet, çiftçi de mağdur sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel ürünler yetiştirdi şimdiye kadar. Fakat karşılığını alamayan halktan biri olan Mustafa Bey sadece gelir ve giderlerden, mazot olaylarından, işçilik ücretlerinin artmasından dolayı bu tür yaşanan sıkıntılardan dolayı bu çiftçilikten son zamanlarda pek haz almamakta ve Yeni yeni yetişen neslin de çiftçiliğe çok sıcak bakmamasını üzüntüyle karşılıyor kendisi.
Evet. Ondan işi daha kötü ya. Biz
Çok göç aldığını düşünüyor musunuz? Yani gençlerin bu işi bırakıp merkeze yerleştiğini düşünüyor musunuz?
ya çok çok.
Büyük şehirlere.
Yani bu köyün 700-800 mevcut nüfusu vardı. Şimdi bilmiyorum. 400-500 ancadır.
Evet. Anlıyorum Mustafa Bey. Çok teşekkür ederiz Mustafa Bey verdiğiniz demeçlerden dolayı.
Ben de teşekkür ederim.
Bunu kanalımda yayınlayacağım. Onaylarsanız eğer. Onaylıyor musunuz?
Tamam, tamam.
Teşekkür ediyorum. İnşallah ileriki yıllarda daha iyi gelirleriniz artar. Allah iş karşılığı verir.
İnşallah. İnşallah.
Sizin de yüzünüz güler. Mağdur bir vatandaş olarak.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler efendim.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler.